Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
İlk önce ojelerinizi silelim isterseniz. Bakalım tırnaklarınıza bir. Tırnaklarınızda yarım kalmış ojeler var. Hadi önce onları temizleyelim.
Peki.
Evet. Bizi nereden duydunuz da geldiniz efendim? Arkadaşınızdan mı duydunuz?
Evet.
Geçerken mi gördünüz?
Evet.
Evet derken? Arkadaşınızdan mı gördünüz yoksa?
Evet. Arkadaşımdan gördüm.
Arkadaşınız burada güzelleşmiş miydi?
Dedi ki çok güzel dedi.
Alayım efendim parmaklarınızı. Evet, ojelerden kurtulalım. <laughs> Bakayım öbür elinize bakayım. Tamam, temizledik. Evet, temizledik. Şimdi oje sürelim. Ojemiz burada. Evet, şimdi ojelerinizi sürelim. Ojemizi açıyoruz. Bakın.
Pes pembe.
Çok güzel bir rengi var. Uzat bakalım elini. Ver bakalım elini. Evet, çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Tekrar batıralım.
Çok güzel oluyormuş siz. Ne güzel sürüyorsunuz.
Bakayım. Tabii ki güzel sürerim ben. Ben kuaförüm. Siz hiç kuaföre gitmediniz mi daha önce?
Gitmedim.
Diğerlerini de alayım. Bana döndür. Evet. Evet kızlar, siz de ojelerinizi böyle sürün, tamam mı? Dibine değdirin. Ondan sonra aşağıya çekin. Arya Hanım, siz bunları sürünce okula gitmeyeceksiniz ama, değil mi?
Efendim? Gitmeyeceğim tabii.
Silip gideceksiniz.
Ojelerimi çıkartıp gideceğim zaten okula.
Evet, peki bugün nereye gidiyorsunuz?
Arkadaşımın partisine.
Doğumgünü partisine mi?
Evet.
Evet, güzel. Evet, Arya Hanım.
Efendim.
O zaman ilk önce yüzünüzü yapalım. Daha sonra saçlarınızı yapalım. Ne dersiniz?
Olur.
Çünkü yüzünüzü yaparken saçlarınız önünüze gelmesin. O zaman şöyle yüz boyamız var. Bununla çiçekler, kelebekler yapabilirim isterseniz.
Olur.
Ne şekli istersiniz?
Kalp ve çiçek.
Peki. İlk defa sizin için açıyorum.
Hello Kitty yapın.
Ne renkler varmış. Beyaz, sarı, kırmızı, yeşil, mavi ve siyah. Evet. O zaman önce yüzünüzü boyayalım. Kelebek istemiştiniz değil mi?
Evet. İstediğim gibi Elsa renklerinde olsun.
Tamam, o zaman mavi ve beyazla yapalım. Yaklaşın biraz. Evet. Şöyle. Hoppa. Çok güzel olacak. Evet, şimdi içini boyayalım. Evet. Az kaldı kelebek olmanıza. Kelebeğimizin şimdi vücudunu yapacağız. Gelir misiniz?
Peki.
Yakınıma. Şuraya kafasını yapalım. <laughs> Şuraya da vücudunu. Ve antenleri. Evet.
Çok güzel olmuş.
Bir kelebek oldunuz gerçekten. Şimdi kelebeğe benekler yapalım. Renkli renkli. <laughs> Çok tatlı oldu. Yaklaşır mısınız lütfen? Şöyle. Arkadaşlarımız da baksın. Niye böyle delikli gibi oldu anlamadım. <laughs> İlk defa kullanıyoruz ya. Delikli delikli oldu. Boyadan dolayı. Alabilir miyim lütfen yüzünüzü tekrar? Benekleriniz harika oldu.
Evet arkadaşlar.
Arya Hanım'ın yüzünü boyadık. Güzel bir kelebek oldu. Şimdi etrafına bu güzel gördüğünüz taşlardan koyacağım arkadaşlar.
Bakayım. Çok güzel.
Kelebek de var burada, gördünüz mü?
Çok güzel.
Harika parlıyor. Çok güzel kelebekli taşlar var, kalpli taşlar var, fiyonk da var.
Aa, fiyonk mu?
Hangisini istersiniz? İncili kalbimiz de var. Hangisini takmak isterseniz onu takacağım.
Hepsini takacağım.
Hepsini derken. Evet, şimdi açıyoruz. Arkadaşlar bakın, böyle yapmışlar.
Bakayım.
Gördünüz mü? İçinden alıp yapıştıracağız. Geri böyle kaldıracağız. Evet efendim. İlk önce kelebek yapıştıralım diyorum.
Olur.
Yaklaşır mısınız? Ay çok güzel parlıyor. Kalbi de şuraya mı yapıştırsak şöyle? Hı? Evet, kalbi de yapıştırdık. Şuraya da bir kalp yapıştıralım. Şu yan tarafa. Harika oldu. Şimdi kocaman bir fiyonk yapıştıracağım. Evet. Evet, şimdi fiyonk yapıştırıyorum. Ay çok güzel oldu.
Nasıl almışım yorumlara yazın.
Öbür tarafa da kalp koyalım. Ne dersiniz? Burada büyük bir kalp var. Öbür tarafa da onu yapıştıracağım. Yaklaşır mısınız lütfen? Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Bakalım.
Kocaman.
Evet, kocaman bir kalp. Ben diyorum ki şu küçük taşlardan da alnınıza yapıştıralım.
Tamam.
Şöyle uçlarına. Evet. Alalım. Hop. Ay bu saça yapıştı ya. Heh. Dur bakayım, saçlara yapıştı.
Bakayım. Duy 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 duy.
Olamaz.
<laughs> Güzel oldu.
Bakabilir miyim? Hanımefendiciğim, bakayım. Evet, arkadaşlarımıza gösterelim. Aşağı indirelim biraz yüzümüzü. Yan dönelim bu tarafa. Bir de bu tarafa dönelim. Yavaşça döner misiniz lütfen? Çok güzel. Harika oldu.
Teşekkür ederim.
Şimdi saçlara geçelim.
Peki.
Evet, şimdi saçlarımızı açıyoruz. Saçları açtık. Şimdi unicorn'u güzel tarağımızla saçları tarayacağız. Bakın, unicorn tarak. Gel bakalım. Çok güzel oluyor. Saçlarınız ne kadar da güzel.
Teşekkürler.
Upuzun.
Teşekkürler.
Nasıl uzattınız böyle güzel?
Benim saçlarım işte git git uzuyor.
Kit kit uzuyor mu?
Evet.
<laughs> Çok güzelsiniz. Bence saçlarınız böyle çok güzel oldu. Evet, şimdi istediğiniz ruju sürebilirsiniz.
Bunu söyleyeyim.
Bakın burada güzel bir kirazlı rujumuz var. Burada lollipoplu rujumuz var. Ve burada da geliyor geliyor, hazır mısınız?
Evet.
Dondurmalı rujumuz var. Hangisini sürmek istersiniz?
Bence ben bunu seçiyorum.
Tamam, sürün hadi, ben de sizi çekiyorum. Rujunu kendi sürmek istedi müşterim. Sürebilirsiniz. Çok güzel bir ruj. Aman Allah'ım. Harika. <laughs> Şöyle yakından göstereyim taşları da. Harika oldunuz. Ay, buradaki diğer eşyaları da gösterelim mi arkadaşlarımıza?
Olur.
Ojemizi sürmüştük. Bir de böyle simli ojemiz var. O nedir?
Parfüm sıkacağım.
Kromili parfümümüz var değil mi? Gösterir misiniz?
Evet.
Evet, kromili bir parfümümüz var. Başka nelerimiz var?
Burada ojemiz parlak var.
Evet.
Burada dondurmalı yüz var.
Bakalım. Dondurmalı ruj. Başka ne var? Aa, lollipoplu rujumuz var.
Parlak parlak veren bir tane ruj var.
Simli.
Sim veriyoruz.
Bir de kirazlı rujumuz.
Bir de iki taraf.
Aslında bu dudak yağı.
İki taraflı.
Lipoil. Evet.
Bu da parlatıcı. Vücudumuza sürüyoruz.
Yazın biz tatile gittiğimizde veya kolları açık kıyafetler giydiğimizde kollarımıza ve vücudumuza sıkıyoruz.
Bunlar da göz.
Güzel koku veriyor.
Bunlarla da böyle yapmak için.
Evet. Far fırçalarınız var. Başka neyiniz var efendim?
Kolyemiz var.
Kolyeleriniz var. Ve takma saçlarımız var.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir takma saçımız var. Bunu mu takalım? Yoksa bunu mu takalım?
Bence bu.
Hangisini seçtiniz? Bunu mu? Renkli mi?
Bu.
Evet, Arya Hanım bunu seçti.
Bu çok uzun. Bakın.
Evet, hadi takalım o zaman. Evet, Arya Hanım açıyor. Oo, saçlar nasıl parlıyor.
Oo!
Bakar mısınız? Ay, çok parlak bir saç.
Evet.
Arkadaşlar bakın. Peki bu nasıl takılır? Ben size göstereceğim.
Peki.
Saçımızdan bir tutam ayırıyoruz arkadaşlar. Ve bunu buraya yerleştiriyoruz. Çıt çıtı sayesinde hemen saça tutunuyor, gördünüz mü? Ve üstüne kendi saçımızı koyuyoruz. Ve sonuç işte bu. Evet, saçlarınıza bakalım Arya Hanım. Nasıl oldu sizce simli?
Sonra ben
<laughs>
çok güzel olmuş.
Çok parlak oldunuz vallahi bugün. Sizi eminim ki arkadaşlarınız çok beğenir. Çok süslü oldunuz, bakalım şöyle. <laughs> Ay, ojeleriniz de güzel oldu, kurudu. Bakalım. Evet. Şimdi biraz da parfüm sıkalım o zaman size. Ne dersiniz?
İyi olur.
Ben sıkayım size. Oh, mis gibi koktu buralar arkadaşlar. Kokusu size geldi mi? Arya Hanım, geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Gene beklerim. Lütfen bir daha gelin, olur mu?
Peki.
Memnun oldunuz mu Arya Hanım?
Evet.
O zaman yine bekleriz.
Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.